Kanal Dünya ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün vatandaşlara yarın bir erken Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz diye sorular yönelteceğiz. Umarım videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsınız. İyi seyirler. Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Ben oyumu Meral Akşener'den yana kullanırım. Çünkü siyasete katmış olduğu görüşler ve nazik dilin, kibar dilin eski siyaset arenalarına dönmesi için böyle güzel bir başlangıç olmasını temenni ediyorum öncelikle Meral Akşener'i seçme yanına baktığımız zaman. Bunun akabinde gerçekten bazı şeyleri değiştirebileceğine inanıyorum. Çünkü muhalefetlik yaparken de farklı bir bakış açısı kazandırdı bu ülkeye. Yani muhalefetlik sadece bunu yapamazsınız değil de bunun akabinde bunu şöyle şekilde doğru yapabilirsiniz dedi. Yani bu bakış açısına baktığımız zaman Meral Akşener gerçekten Cumhurbaşkanlığını çok ciddi anlamda benim kanaatime göre hak eden biri. Hak eden bir hanımefendi yani.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Tayyip Erdoğan'ın karşısındaki adaydan yana olur.
Sizce kim olmalı Tayyip Erdoğan'ın karşısında? Sağlam bir aday.
İmamoğlu olmalı.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu diyoruz abi?
Zor bir soru. Başarılı olacağına inanıyorum o yüzden.
Teşekkür ederim, sağ olun. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
Mansur Yavaş'a veririm kardeşim.
Neden Mansur Yavaş diyoruz abi?
Dürüst, ilkeli, belediyede yaptığı çalışmaları şu anda dışarıdan takip ettiğimiz kadarıyla iyi birine benziyor. Onun için ona güvendiğim için ona veririm. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi. Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyun kimden yana olur?
Abi benim oyum tabii ki de Millet İttifakı'ndan yana olur. Cumhur İttifakı'ndan hiç memnun değiliz. O yüzden Millet İttifakı'ndan yana olur yani.
Evet, Millet İttifakı'ndan kimi görmek istersin? Var mı Cumhurbaşkanı adayı?
Ben Mansur Yavaş'ı görmek isterim abi. Mansur Yavaş'ın Ankara'daki şeylerini de beğeniyoruz. Yaptığı şeyleri de takip ediyoruz, çalışmaları. Beğendiğimiz için Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı olmasını çok isterim. Varsa başka sorun.
Teşekkür ederim, sağ ol. Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyun kimden yana olur? Sen Millet İttifakı'nda isimler geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, Cumhur İttifakı.
Meral'e veririm abi. Meral Akşener'e veririm.
Meral Akşener diyor.
Aynen. Kadın bir geçsin yani şu şeyin başına. Ona veririm.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Rica ederim abi. Eyvallah.
Erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuz kimden yana olur?
Adaylarınız kim?
Mesela Millet İttifakı'nda isimler geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, Cumhur İttifakı'nda Recep Tayyip Erdoğan, Yeniden Refah var.
Meral Akşener olur.
Neden Meral Akşener diyoruz?
Kadın olduğu için. Kadınların yönetmesini istiyoruz. Çünkü bu ülkeyi yıllardır erkekler yönetiyor. Bakın ülkenin durumu ne hale geldi. Bir de kadınlar yönetsin bakalım ne olacak. Kadınlar evi nasıl güzel yönetiyorsa ülkeyi de ondan daha güzel yöneteceklerinden eminim. Teşekkür ederim.
Ülkeye bir kadın eli değmeli diyorsun abla.
Aynen değmeli. Bence de. Bence de.
Teşekkür ederim abla, sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyun kimden yana olur?
Oyun valla Atatürk yaşasaydı Atatürk'ten yana olurdu.
Bir Ekrem İmamoğlu
Mansur Yavaş var abi.
Ekrem İmamoğlu var, başka da yok. Yani bu kadar benim diyeceğim abi.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Kolay gelsin abi.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa abi oyunuzun rengi kimden yana olur?
Kararsızım.
Daha önce kime verdik abi?
Ben <laughs> 19 yıldır aynı yere oy veriyorum da şu anda kararsızım.
Neden abi şu an kararsızsın mesela? Ekonomi mi? Ne etkiledi?
Ekonomi çok kötü. 1750 lira aylığım var benim. Yani düşünün, üniversite okuttum çocuğum var. İşsiz, 4 yıl okudu. Durum ortada yani. Yani o yüzden kararsızım.
Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuz kimden yana olur?
AK Parti.
Neden AK Parti ama?
Daha çok çalıştığını düşünüyorum.
Ekonomi nasıl peki, ekonomi sizin gözünüzde?
Ekonomi kötü şu an. Evet.
Ama yine AK Parti diyoruz.
Evet, AK Parti diyorum. Sonuna kadar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzun rengi kimden yana olur?
Adaylar kim?
Mesela Millet İttifakı'nda isimler geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, Cumhur İttifakı'nda Recep Tayyip Erdoğan, Yeniden Refah var abi, Gelecek Partisi var.
Cumhur İttifakı haricinde herkese oy verebilirim.
Teşekkür.
Haricinde.
Neden abi?
Abi görmüyor musun diyor ülkenin halini? Dolar kaç para? Gerçi sen dolarla maaş almıyorsun.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuz kime verirsiniz abi?
Ekrem İmamoğlu.
Neden Ekrem İmamoğlu diyoruz abi?
Genç olduğu için. O kadar.
Genç, akıllı, cesur.
Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Adaylar kim?
Mesela Millet İttifakı'nda isimler geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, Cumhur İttifakı'nda Recep Tayyip Erdoğan.
Yani Mansur Yavaş kesinlikle.
Ekrem İmamoğlu'na verirdim.
Neden Mansur Yavaş diyoruz?
Yani işini hakkıyla yapabilen tek belediye başkanının onun olduğunu düşünüyorum şu an. En düzgün aday da onun olacağını düşünüyorum. Kesinlikle.
Ben de tam tersi <laughs> aynı şekilde yani ben de o tek belediye başkanı en iyi işini yapan o olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Rica ederim.
Başkanlık seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Ali Babacan.
Evet, neden Ali Babacan diyoruz?
Hem tecrübe sahibi olduğu için hem de gayet altyapısı güçlü olduğu için de oylarımız deva ediyorum.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Rica ederim.
Olsa oyunu kime verirsin abi?
Tayyip Erdoğan'a.
Neden Recep Tayyip Erdoğan diyoruz abi?
Evet, başarılı, kariyerli.
Yürüttüğü politikalardan memnunuz abi.
Evet, aynen öyle.
Teşekkür ederim abi, sağ olun.
Rica ederim.
Seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Bundan sonra seçim olmayacak gibi geliyor.
Neden abi?
Olmayacak tondan.
Padişahlığa mı geçtik abi?
Geçtik çoktan, MTC çoktan düşürüldü. İyice koyulacakmış yanına. <laughs> Onun yerine. Başka bir soracağınız var mı?
Peki abi, Millet İttifakı'nda isimler geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu hangisi size yakın?
Bence onların hiçbirisi yakın değil.
Yeniden Refah var, Fatih Erbakan.
Ayrı böyle Merkel gibi bir tane Hristiyan getireceksin, koyacaksın ona, biz de Müslümanlık öğrensin. Dürüstlüğü. Var mı biz başkası?
Teşekkür ettim abi.
Şey değil.
Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
CHP abi, Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş diyoruz?
Abi TV hani bu zamanlarda iş yaptığı projeleri falan görüyorsunuzdur. Çok fazla adam proje yapıyor. Twitch'e de falan da katıldı. Görmüşsünüzdür belki. PKN'de falan yapıyor. Adam harbi işinin yapıyor yani.
Gençlerin önünü açabileceğine inanıyor musun?
Evet abi ya. Yani şu anki Cumhurbaşkanımız da şimdi Silivri'ye gitmek istemiyorum. Pek bir şey söylemek istemiyorum o konuda. Ama Mansur Yavaş gelirse mükemmel olacağını ben düşünüyorum ya.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kolay gelsin abi.
Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuz kimden yana olur?
Şu an daha karar veremem ona.
Evet abi. Millet İttifakı'nda isimler geçiyor.
Ben
Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu hangisi size yakın desek? Cumhur İttifakı'nda Recep Tayyip Erdoğan.
ya şimdi onu karar veremem. Yani hepsi bu memlekette hizmet verdiler. O zaman değerlendireceğim onu. Siz beni tanımıyorsunuz tabii. Ben eski çevre bakanıyım.
Tanımıyorum abi.
Tabii tabii.
Oo.
Tabii.
Maşallah abi.
Tabii.
Teşekkür ettim abi. Sağ olun, var olun.
Öyle. Anladın mı? 50 senedir siyasetin içindeyim. Zamanı gelince değerlendirilir. Ve
Peki şu anki iktidarın yürüttüğü politikalar nasıl? Olsun.
ya güzel kardeşim, iyisi de var, beğenmediklerimiz de var. Tabii ki bizim zamanımızda da öyleydi. İyi de, iyi yaparsın. İnsanlar bir şey verirsin, mutlu olurlar. Az verirsin, eksik verirsin, 90 verirsin. Beklerler biraz daha memlekette yaşamak için daha iyi ekonomik yönden en azından güçlenmelerini beklerler tabii ki. Doğal hakları bunlar. O yüzden yani bizimle şu andaki iktidarın arasında pek o kadar fark yok. Yani netice olarak hizmet için geldik. Onlar da hizmet için geldi. Hiçbirimiz Moskova'dan gelmedik. Hepimiz bu memleketin çocuklarıyız. O yüzden ben böyle düşünüyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim güzel kardeşim.
Erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Kılıçdaroğlu'na.
Neden Kılıçdaroğlu diyoruz?
Çünkü baksana Tayyip ayrım yapıyor insanları çok. Böldü Türkiye'yi ikiye. Niye verelim ona? Baştan ona verdim. Ayırdı insanlar, Türkiye'yi ayırdı. Hep kendi partisine adamlar, geri kalanını düşünmüyor. Tayyip'e asla vermem.
Teşekkür ederim abla, sağ olun.
Rica ederim.
Oyunuzu kime verirsiniz?
Tayyip Erdoğan'a vermeyeceğim kesin.
Cumhur İttifakı'nda, Millet İttifakı'nda isme geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Hangisi yakın?
Hiçbirini söylemeyeceğim ama istemiyorum.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun.
Oyum %100 Recep Tayyip Erdoğan olur.
Neden Recep Tayyip Erdoğan diyoruz?
Recep Tayyip Erdoğan çok güzel bir insan. Bazı insanlarımız çekemiyor.
Ülkemizin Cumhurbaşkanı ama ülkemizin Cumhurbaşkanı çok ağır hakaretlerde bulunuyorlar. Ben buna çok karşıyım. Hani bir vatandaş oluyorsak bazı kişilerin böyle şeylerini yapmamak gerekir. Mesela şimdi parti vermeyeceğim, isim vermeyeceğim. Ama Tekirdağ diyorlar ki Trakya'nın kalesi diyorlar ya da ne bileyim CHP'nin kalesi diyorlar. Ama öyle bir şey yok. Allah razı olsun. Süleymanpaşa Belediye'miz AK Parti geldi. Yani Cüneyt Başkanımız Allah razı olsun. Çok güzel şeyler yapıyor. Limanımız oldu. Çok güzel şeyler oldu. Yani şimdi parlamenter sistem diyorlar. Cumhurbaşkanı hükümet sistemi diyorlar. Mesela hangisi daha iyi dersen Cumhurbaşkanı hükümet sistemi. Çünkü Cumhurbaşkanımız bir ifadesi demişti yani Cumhurbaşkanı hükümet sistemi gelirse Türkiye çok iyi şaha kalkacak. Şu anda sağlık çok iyi, ekonomimiz çok iyi şu an. Adalet bakımında çok iyiyiz.
Oyunuzu kime verirsiniz?
Recep Tayyip Erdoğan abi, garanti Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Ay pardon kız, Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu. Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Çünkü ben AK Parti'yi sevmiyorum. Gerçekten hiç sevmiyorum. Onun yüzünden öğrenci bile olamıyorum bu devirde ya. İki kere stajyerimden kovuldum. Şu an PTT'ye bile almıyorlar beni. Sırf bu yüzden. Yani benim şu an iki tane stajyeri değiştirdim. İkisi de AK Parti'ye bağlıymış. O yüzden sevmiyorum Erdoğan'ı. Bu kadar yani söyleyeceklerim.
Kime verirsiniz?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan diyoruz?
Ondan başka bir lider mi var?
Yok mu?
Göster, kime verelim?
Halk ne isterse.
Recep Tayyip Erdoğan istiyor halk. Anadolu ne derse o.
Teşekkür ederim. Olsa abi oyunuzun rengi kimden yana olur?
Oyumuzun rengi kimden yana? Çok ince düşünmek lazım bu konuyu. Öyle kolay karar verecek bir durum değil. Ama şu anki yönetime vermeyi düşünmüyorum.
Neden abi?
Yani istikrar yok. Ülkede istikrar yok. Yani bir bakıyorsunuz uçurum olmaya başladı arada, insanlar arasında. Halkı düşünen fazla kimse yok. Bir baktığınızda etrafınızda aç, çoluk çocuğuna ekmek parası götüremeyen insanlar var. Diğer tarafa bakıyorsunuz çok lüks içinde yaşayanlar var. Yani bir eşitlik yok arada. Olmadığından dolayı düşünmüyorum yani.
Peki Millet İttifakı'nda isimler geçiyor abi. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Bunlardan hangisi size yakın?
Valla Meral Akşener biraz daha yakın. Ama çok yakın da değil. Tabii siyasete çok güvenmiyorum. Siyaset düzgün insan işi değil. O yüzden siyasetçilere ve siyasete çok fazla güvenmiyorum. Mümkün olunca uzak durmaya çalışıyorum. Sadece kullandığımız bir oyumuz var. Onu da en uygun bir şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Bu kadar.